Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Yanımda Ali Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün o oynayacak. Minecraft ilk gün nasıl hayatta kalır? Gavat yaz yeni dünya oluştur.
Dünyanın adı zürafa olsun.
Acaba zürafa mı? <laughs> Ya da zürafa yapmayalım, zürafa yapmayalım.
5 oldu.
Şey yapalım. Ne olsun?
AFK Games.
Ve hayatta kalma yapıyoruz.
Evet.
Yeni dünya yarat.
Evet.
Ya bu şey War Thunder videosunu çekmiştim.
Zorluk seviyesini zora...
Henüz koymadım. Koyacağım onu. <laughs> Bundan sonra <laughs> gülme, gülme. <laughs>
Tamam.
Bundan sonra Ali Emre ve beni göreceksiniz. Genelde o da tek başına video çekecek. Ben de tek başıma video çekeceğim. Bazen beraber de çekeceğiz. Kanalımın adını değiştirmiştim arkadaşlar. Bunu önceden de söylemiştim. Sorup sorup durmayın.
Aynı skin ben de almıştım.
Evet. İlerleyelim.
Zor yapalım zorluğu.
Zorda oynayacağız. Genelde ben kolayda oynarım. Hile yapmayacağız. Yani çok gerektiğinde. Ben öyle her bir şeye hile yapan tiplerden değilimdir.
Zaten hile modunu kapalı yaptık.
Evet, doğru. Ali Emre'nin sesi az gidip geliyor olabilir çünkü tek bir mikrofon var. O önemli bir şey söyle. Oha.
Yes. Hemen yatak yapabiliriz. Ben çok ballıyım. Ne zaman dünyada doğsam önüme koyun çıktı. Ne? 2 tane mi var? Oha.
Bir mod varmış. Ağacın kökünü kazınca hepsi düşüyormuş.
Aa.
Aslında iyi.
Evet, biraz öyle şeyler olabilir.
Gezgin mi olacağız? Bir yere yerleşim kuracak mıyız?
Ben genelde yerleşim kurmam ama gezgin yerleşim yapalım.
Şey yapsana. Aynen.
Hemen şuradaki koyunları keselim.
Şöyle. Sen yatak yapmayacak mıydın?
İlk önce keselim de.
Aa, doğru. Aynı şey önemlidir. Sen koyunların sadece yününü almayı biliyor musun? Öldürmeden.
Hayır.
Bir şey de alıyorum. Makas. Ben makas yapılır bilmiyorum.
Ya ben biliyordum da unuttum. Diğer koyun nerede?
O creeper mı?
Oha, at.
At mı?
Bak at.
Aa. Bu arada arkadaşlar modumuz 1.7.2 yeni çıktı.
Ama eğer... Evet, Noel
Benim aynen normal MC'den indirdik.
Yes.
Aşağıda da linkini vereceğiz.
Ne diyecektim?
Ya koyun.
War Thunder videomu da koyacağım.
Gelincik. Dedim atlardan deri çıkıyormuş bildiğim kadarıyla.
Evet, atlardan deri çıkıyor.
Neyse biz çalışma masamızı alalım. Ya da direkt.
Aynen, pickaxe önemlidir.
Biz neden İngilizce oynamıyoruz ki?
Oğlum Türkçe dili varken neden İngilizce oynuyorsunuz ki? Artistiniz kime?
İşte derslerde daha yardımcı olur.
Hacım sanki İngilizce öğretmenim. Oha! Maden mi var? Vay.
Evet, şanslı günümüzdeyiz.
Ama burası şey, kanyon var. Buradan gitme. Şurada maden var.
Suya atlarız. Neyse ilk önce biz bir kömür alalım. Demir.
Oo.
Evet, su.
Bir şey yapmamız gerek bizim. Hacım nasıl çıkacağız? Onu düşündün mü?
Ah, ben çıkarım.
Hacım bak şurada da bir tane maden var. Yukarıda hazır. Ona da gidebiliriz.
Hani?
Çık yukarı, burası değil.
Oha!
Vay. Kömür kömür kömür.
Yeah. Evet, kömür meşale yapmak için gerekli.
Meşale candır arkadaşlar.
Yoksa
Oo. Oo, hacım.
hacım ilk önce taş kazalım da.
Hacım lan kanyonda şey olmaz değil mi lan Creeper?
İnşallah.
Yallah.
Koyun gelmiş.
Aa. Bu bir seri olacak arkadaşlar. 1, 2, 3 devam edecek.
Oha.
Ne oldu lan? Bu arada hiç modumuz yok. Modumuz şu an 0.
Evet. Ama isterseniz modlu da yapabiliriz.
Evet, yorum yazarsanız. Bu arada kanalı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bayağı demir var.
Lütfen beğenin.
Bolca demirimiz var. Güzel.
Hacım demire direkt girişsen akşam olmasın da. Daha yatak yapmadık.
Aa, o da doğru.
Onu bir... Vay. O kadar fakiriz ki taş kazmaya vay diyoruz. İner çıkarız değil mi lan bir daha?
Ben çıkarım, sen merak etme.
De çıkamazsak. Yalnız furnace yapmadık. Aa!
Onu sikeyim, onu sikeyim.
Aa! Lan!
Cadıya kendi...
Lan cadı nerede lan?
Aha. Oha, oha. Creeper nerede?
Creeper patladı ya.
Vay be, hiç canımız...
Uuu. Skeleton, skeleton. Aa!
<laughs> Kaç, kaç.
Lan!
Lan skeleton nerede? Bu işi erkek gibi halletme vakti. Önce bir canım...
Buraya gelen izci fasulyeler.
Herif şunu söyleme.
Hacım.
Cadının etkisi hala geçmedim. Hacım hazır mısın?
Hazırım.
Yeah.
Hadi.
Hadi bir kalp daha da olsa.
This is Minecraft.
Yeah.
Hacım orada bir spider gördüm sanki. Hacım çık buradan, çık. Çık. Çok cenabet yer burası.
Hacım burası lanetli.
Çık.
Hayır.
Hacım çık buradan, çok cenabet bir yer.
Hacım ama demirler.
Demirler bekleyebilir. Ama bizim canımız beklemez. Lan cadıya kendi iksirini içirdik şu an. Hacım daha fazla mob gelmeden gitsek iyi olur.
Ya, aynen.
Peki sen buradan nasıl çıkacaksın? Aa.
Taş kazacağız.
Benim de bugün kafam.
Ama çok fazla demir var ya. Direkt zırhımız olacak.
Aynen ya.
Şanslı günündesin hacım.
Aynen. Bu arada burası benim bilgisayarım. Ali Emre tek başına videolar da çekecek. Bazen ben de tek başıma videolar.
Ne oldu lan?
Oha, beleşe diamond. Beleşe iron geldi lan. Kazdık tekrar çıktı.
Oha. İşte bu. Süper. Kazma bayağı da.
Gece olmasın da.
Oh, demir manyağı olduk. Yok ya, daha gece var.
Bir de bu arada açız hacım, bayağı açıktık.
Oha.
Çık.
Aa, koyun da yok.
Hacım yukarı çıksak.
Hacım su kaynağı da yok. Demir, önce biraz demir kazalım.
Ama hacım ölürsek bunların hepsi gidecek.
Hacım zaten dibimizde.
Ama başka yerde doğacağımızı ne biliyorsun? Önce bir yatağı yapalım, belki orada doğarız.
Ama yatak kayboluyor sonra. Ah, bolca demir, evet.
Bu yatak kaybolmuş ya da. Oha!
Oha. Yeah.
Lan nereye geldik? Hacım bir yukarı çık.
Bilmem.
Yukarı baksana bir. Oha.
Aynı yer. Oha. Burası lanetli.
Aynen. I wanna wish someday and ever.
Neyse ya, bu kadar.
Hacım TNT yapabilir miyiz?
Değil mi? Creeper. İlk önce Hı.
Sen TNT nasıl yapıldığını biliyor musun?
Kumla ve Creeper şeyiyle yapıyorsun da.
Hı hı. Creeper şeyimiz var. Hacım hadi kaz.
Değil mi? Neyse ya, şunu da çıkalım, ağaç mı yok?
Ama hacım yatağımız olmayacak.
Hacım olur, merak etme sen. Hemen bir ev kuralım da. Yes. Güneş nerede? Ah, güneş daha. Şuradan için.
Yemeğimiz yok.
Doğru. Şuralarda tavuk var.
Attan et çıkıyor mu lan? Vay tavuk. Amacım furnace'ımız yok. Neyse lan, furnace mi olacaktı illa? Gel lan buraya.
Hacım yaparız. Orası.
Gel lan buraya Ezo. Oo. Lan aldık.
Biraz keselim.
Daha alalım hacım. Furnace da yaparız. Kırık taşımız da var.
Oo.
Güzel.
Hacım evimizin bahçesini döşeyelim.
Neyse ya, hepsini de öldürmeyelim.
Aynen. Kalsın birazcık. Hadi yiyelim.
Dur da önce hani
Oha, bir creeper gördüm sanki. Yok lan. Şeymiş kendi.
evi nereye yapsak ki? Şuraya yapalım.
Lan minik bir tane ev yapalım işte ya.
Bence direkt şey yapalım. Toprağın içine.
Aha. Sonra da sonraki günde ilerleriz.
Uh-oh. Aman neyse ya. Crafting table unutmuştuk ama.
Hacım ya şey. Hadi yatak yap.
Değil mi? Yapacağım. Bir dakika. Sen de çok yatak meraklısı çıktı.
Oha, 30 tane mi topladık?
Ney?
Demir.
Evet.
Vay. Yani
Şöyle. Hemen kazalım da. Oha, burası çok şey değil.
arkadaşlar birazcık fazla paranoyak oldum. O çünkü fazla survival deneyimim yok. Yani Minecraft'ta survival az oynadım ben.
Ben öyle oynuyorum.
Şimdi diyeceksiniz de senin Minecraft'ın var ama survival oynuyorsun amık diyeceksin ama. Ya öyle ben sevmem ben. Duracak bende Minecraft, öyle resmine bakacağım ben.
Ananı sikeyim.
Arada bir. Hacım yemeğimiz.
Hacım yemek meraklısı oldum. Gebersek zaten yine aynı yerde doğarız.
Bu arada gece mi oluyor ne?
Yok hacım. Evet. Ama
Oha yarasa. Hacım gece oluyor. Barut. Barut.
ya ilk önce biraz ne Enderman'i hacım?
Hacım gece oluyor.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Hemen şuraya girelim de.
Maske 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 maske. Meşale. Torch.
Evet.
Çabuk lan çabuk.
Hacım.
Hacım lan önce duvarı kapa. Duvarı kapa önce.
Hacım ilk önce şey yapalım da sonra önümüzü göremeyiz.
Tamam önce duvarı kapat. Duvarı kapat. Zordayız, unuttun mu?
Aa, doğru lan. İnşallah neyse ya, bizi bulamazlar.
Kapat şurayı.
Tamam.
Oh. Şuraya da bir yatak yaptık mı?
Evet.
Bugünlük buradayız.
Yani ama siz yatak yapamazsanız çok sıkıcı olacaktır. Bizim geceyi beklemeniz. Ya da dışarı çıkıp savaşabilirsiniz. Ama ölüm riskiniz yüzde bayağı var.
Azıcık furnace de yapalım hacım.
Oha. Neyse.
Furnace yapmayı biliyorsun değil mi?
Tabii oğlum, o kadar video çekiyoruz.
Demir önce bir işlesek. Sonra yemek ya da önce yemek.
Oha. Bence ilk önce kömür koyalım ya.